Kanalımdan bugün de hepinize sevgiyle merhaba diyorum arkadaşlar. Bugün sizlere çok kolay bir tatlı tarifiyle geldim. Çok az malzemeli, üstelik şerbet kaynatmadan zamandan da tasarruf edeceğiniz pratik bir tatlı tarifiyle geldim. Sütlü revani nasıl yapıyoruz? Buyurun tarife başlayalım. Revani için 3 yumurtayı kasemize alalım çırpmak için. Ben yumurtalar çok küçük olduğu için 3 tane kullandım arkadaşlar. Eğer büyük yumurta kullanacaksanız 2 tanesi de yeterli olur. Yumurtaları köpürtebilmek için şöyle 3 kaşık şeker ekliyorum üzerine. Şöyle mikser kullanmadan el çırpıcısıyla iyice çırpıyorum. İsteyen mikserde kullanabilir, hiç sorun değil. Ama mikseri olmayanlar el çırpıcısıyla da şöyle bir dakika boyunca çırpabilir. Evet, iyice çırptık. Şimdi sıvı malzemeleri eklemeye başlayalım. Sıvı malzemelerini eklemeye başlayalım. 1 çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Gördüğünüz gibi klasik, herkesin evinde bulunabilecek 100 mililitrelik çay bardağı kullandığım bardak. Sıvıları da çırptıktan sonra 1 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı dolusu da un ekliyorum. Ama bunlar yeterli gelir mi gelmez mi şu an tam bilmiyorum. Tekrar ekleme yapacağım. Malzeme listesini tam detaylı olarak videonun altına açıklama kısmına yazacağım. 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu ekliyorum. Bir önceki eklediğim kabartma tozu bu vanilyaymış. Neyse, siz anladınız zaten. Çırpıyorum şöyle yani çırpmaktan çok karıştırıyorum diyelim. Hala kıvamı sıvı. Şimdi yarım çay bardağı irmik ve yarım çay bardağı un tekrar ekleme yapacağım. Evet. 1,5 çay bardağı irmik, 1,5 çay bardağı da un kullanmış olduk. Kıvamı gayet iyi. Hemen daha önceden yağlayıp hazır bulundurduğumuz tepsimize boşaltalım.
Şöyle büyük boy cam tepsi herkesin evinde vardır diye düşünüyorum. Tabanını katı yağ ile tereyağı veya margarin ile yağlayabilirsiniz. Bu ikisi de yoksa sıvı yağla da yağlayabilirsiniz arkadaşlar. Tatlımızın harcını boşaltıyoruz. Tatlının daha kalın olmasını istiyorsanız daha küçük bir tepsi kullanabilirsiniz. Normal ince bir tatlı istiyorsanız bu tepsi ideal veya ölçülerini artırarak da bu tatlıyı yapabilirsiniz. Şimdi orta kısmını biraz kenarlara çektikten sonra 180 derecelik fırına gönderiyorum tatlıyı. Üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Ortalama 30 dakika gibi bir süre pişiyor. Hemen biz de şerbetini hazırlayalım. Şöyle 1,5 su bardağı toz şeker ve 4 su bardağı süt ekliyoruz. Soğuk süt arkadaşlar, şerbetini kaynatmıyoruz kesinlikle. Şeker eriyene kadar karıştırıyoruz sütün içerisinde. Bir kenarda tatlımız fırından çıkana kadar bekletiyoruz. Şekerin iyice erimesine dikkat edin arkadaşlar. İçerisinde böyle şeker kalması tatlının üzerinde kıtır kıtır ağzınıza gelmesine neden olur. O yüzden iyice eridiğinden emin olun. Tatlıyı fırından çıkardım hemen. Şöyle çatalla delikler açacağım. Ben çatalla delikler açana kadar zaten ilk sıcaklığı geçmiş, 1 dakika üzeri, yani fırından çıktıktan sonra üzerinden 1 dakika geçmiş oluyor. Her yerini şerbeti kolayca alsın diye çatalla delikledikten sonra hemen daha önceden karıştırıp hazır bulundurduğumuz şerbeti üzerine döküyoruz. Böyle göründüğüne bakmayın. Çok hızlı bir şekilde şerbetini çekiyor. Süt fazla oldu diye endişe etmeyin. Tamamını gayet güzel bir şekilde çekiyor arkadaşlar. Bakın, hızlı bir şekilde çekiyor. Çok az bir kenarlarda kaldı. Evet, onu da 2-3 dakika içerisinde tamamen çekti. Üzerine birazcık Hindistan cevizi serpiyorum. Çok kolay, çok da lezzetli bir tatlı oluyor. Revani'nin daha hafif şerbetlisi olarak düşünebilirsiniz. Sütlü tatlı sevenler ve şerbetli tatlı sevenler bu tarifi de beğenecektir diye düşünüyorum. Hemen dilimliyorum.
Ani misafiriniz geleceğinde kurtarıcı bir tarif arkadaşlar. Şipşak yapabilirsiniz. Hiç uğraştırmıyor. Çok fazla zaman almıyor. Oldukça pratik bir tarif. Şöyle bir dilimini çıkarıyorum. Bunu tabağa alacağım. Şimdi daha ortadan biraz daha kalın bir dilim göstermeye çalışacağım. Ki inceliğine, kalınlığına yaparken siz karar verin bu tepsiyi kullanıp kullanmayacağınıza. Bakın gerçekten zerresine kadar şerbetini, sütünü çekmiş. Harika bir tatlı oluyor. Şöyle daha yakından da çatallayarak göstereceğim. Işığı ayarlayabilirsem inşallah. Bakın pamuk gibi böyle şerbeti kenarlarından taşmayan ama yediğinizde bayağı ıslak şerbetini, bakın şöyle de göstereyim. Şerbetini içerisinde hapseden bir tatlı arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Tekrar yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın diyorum. Yeni izlemeye başlayanlar için de abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.